Sevgili davetsiz misafir izleyenleri, biz Türkiye'de gezmeye devam ediyoruz. Bugün Çorum'dayız ve bir imalathanedeyiz. Mobilya sektörü diyecektim aslında burası için ama öyle demek yeterli kalmaz. Çünkü burada her şey üretiliyor. Yanımda da buranın sahibi Hürol Cenk Özkeskin bulunmakta. Hürol Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Ee, burada neler yapıyorsunuz? Birçok ürününüz var, birçok makineniz, yani faaliyetleriniz çok çok fazla. Bunların hepsini konuşacağız detaylı bir şekilde ama ilk önce sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ben normalde bizim asıl mesleğimiz mobilya ham maddesi satmaktı mobilyacılara. Daha sonra fason kesim dediğimiz, işte burada gördüğünüz gibi makinalarımızla kesim yapıyoruz. Mobilyacılara böyle kesilmiş hazır parçalar veriyoruz. Onlar da kendileri toplayıp götürüp montajını tamamlıyor. Daha sonradan baktık böyle bir sistemimiz var. Dedik mobilya üretim işine de yapabiliriz yani. Yaklaşık bir buçuk yıldır mobilya üretimini de yapıyoruz. Müşterimizin isteğine göre gerek perakende gerek toptan şehir içi ve şehir dışına, hatta yurt dışına üretimlerimiz mevcut.
Şimdi faaliyetlerimizden bahsettik, üretim dediniz, yine mobilyacılara satış yaptığınızdan bahsettiniz.
Evet.
Birçok aslında e, alanınız var. Şu anda da biz imalathanedeyiz ve burada makinelerimiz var. Şimdi burada hangi makineler var ve hangi işlemler yapılıyor? Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Şimdi bize büyük plakalar halinde işlenecek malzemeler geliyor. Arkamda gördüğünüz makinede bu kesiliyor. Son teknoloji, profesyonel bir makine, fabrikasyon sistem. Yani tamamen iş kazalarını önleyecek bir makine. Tamamen bilgisayar kontrolünde yapıyorsunuz işlemleri. Daha sonra diğer tarafımdaki makinede kenar bandı dediğimiz medefelen ve suntalemin kenarda gözüken çirkin görüntüyü kapatacak birebir renginde bantlama işlemi yapılıyor. Burada, burası kesimhane bölümümüz. Burada kesilip bantlanıyor parçalarımız. Sonra diğer toplama bölümüne gidiyor. Orada da e, montajlıyoruz. İşte kabinlerimizi oluşturuyoruz, modüllerimizi oluşturuyoruz. O şekilde devam ediyor.
Hı hı. Alanınız da çok geniş. Buradan ayrı bir de bahsettiğiniz o toplama alanı var.
Evet.
Oradaki faaliyetler peki tam olarak nelerdir?
E, şimdi orada mobilya ustalarımız var. Burada kesilmiş hazır malzemeleri e, nasıl bir siparişimiz varsa ona göre topluyorlar. Mesela atıyorum mutfak dolabı olabilir, vestiyer olabilir ya da dekorasyon ürünleri olabilir ya da hazır komodinler, yatak odası gibi ürünleri orada ustalarımız topluyor, müşterimize götürmeye hazır hale getiriyorlar.
Hı hı. Peki e, müşteriye götürüldü. Buradaki kurulum da size mi ait?
Tabii ki kurulum da bize ait. E, müşterimizin evine, iş yerine, artık nereye yapılacaksa mobilya gidiyoruz.
Ustalarımız orada müşterinin istediği şekilde montajını tamamlıyor.
Hı hı.
Yani tamamen kurulumu da bize ait. Her şeyi A'dan Z'ye bize ait.
Peki e, en başına döndüğümüzde şimdi siparişi aldınız. Burada özel sipariş mi alıyorsunuz? E, kendi hayalinizi mi gerçekleştiriyorsunuz? Nasıl oluyor?
Ya şimdi şöyle başından anlatayım. Öncelikle gidiyoruz. E, müşterimizle görüşüyoruz. Ölçümüzü alıyoruz yerimizin. Ondan sonra müşterinin istediklerini not alıyoruz. Atıyorum yani bura böyle olsun, şu renk olsun. Yani nasıl bir alan bırakmak istiyorsa kendine. Onları not ediyoruz. Ondan sonra kendi e, fikirlerimizle kullanarak bir çizim yapıyoruz. Eğer müşterimiz isterse özel olarak mimarımızla da e, çalışıyoruz. Daha sonrasında bu yaptığımız çizimi müşterimize sunuyoruz. Müşteri de beğenmediği noktalar olursa, değiştirmek istediği noktalar olursa tekrardan düzenliyoruz. Ondan sonra yani beğendiriyoruz müşterimize, üretimine başlıyoruz.
Hı hı. Bütün fikirleri toplayıp aslında ortak bir paydada buluşarak işleminizi gerçekleştiriyorsunuz.
Aynen. Tabii. Şimdi biz e, daha çok nasıl kullanışlı olur, daha nasıl şık olur biz daha iyi bildiğimiz için, çünkü sürekli biz bu işteyiz yani.
Hı hı. Hı hı.
Biz de kendi fikirlerimizi söylüyoruz, müşterimizi ikna ediyoruz. Müşterimizin beğendiği şekilde, beğendiği malzemelerle, renkle yapıyoruz.
Hı hı. Şimdi malzemeler de demişken piyasada birçok e, malzeme var, bir sürü ürün var.
Evet.
Siz neyi kullanacağınıza nasıl karar veriyorsunuz ve neye göre tercih ediyorsunuz?
Ee, öncelikle tabii ki müşterinin bütçesi.
Hı hı.
Yani bütçe en önemlisi. Ee, daha sonra da kullanım alanı diyeyim. Şimdi mesela mutfakta medefelam dediğimiz ürün e, suya daha dayanıklı bir ürün.
Hı hı.
Banyoda su buharına daha dayanıklı bir ürün. Medefelamı oralarda kullanıyoruz. Suntalemi de genelde daha çok yatak odası, vestiyer gibi su görmeyecek, nem görmeyecek yerlerde kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, buna bununla beraber kapaklarda kullandığımız farklı malzemeler var. Akrilik olsun, lake, membran gibi değişik ürünler var. Bunlar da tabii ek ücret olarak müşterinin özel isteğine göre onlardan da yaptırıyoruz ve yapıyoruz da yani.
Hı hı. Şimdi ben müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz diye soracağım ama zaten her şey onun isteğine göre ilerlediği için e, yani memnuniyet çok yüksek seviyede oluyordur diye düşünüyorum.
Yani. Evet, çok şükür öyle. Yani biz müşterimizin hayalindekini gerçekleştiriyoruz biraz da.
Hı hı.
Ee, kaliteli malzeme kullanmaya çalışıyoruz. İşçiliğimizi birinci sınıf tutmaya çalışıyoruz. Zaten makinalarımızda hata payı minimum.
Hı hı.
Yani e, profesyonel fabrikasyon makineler çünkü. E, müşterimiz de genelde memnun oluyor. Memnun olmazsa şayet e, işi tamamen baştan da yapabiliriz. Yani yapıyoruz da. Hiç problem değil bizim için de.
Hı hı.
Önemli olan müşteri memnuniyeti, insan kazanmak.
Peki yurt dışından ya da yurt içinden farklı illerden sipariş alıp gönderim mevcut mu?
Tabii ki e, şehir dışına da gönderimimiz mevcut. Toplu mobilya da satışımız var.
Hı hı.
Yani biz hem aslında aksesuar, hırdavat, ham madde toptancısıyız hem de mobilya toptancısıyız bir yanda da. E, perakende mağaza müşterilerimiz gelip bizden mutfak, vestiyer vesaire öyle ürünler de alıyor.
Yurt dışına da ürün gönderdiğimiz oluyor. Yani yurt dışına da siparişlerimiz var. Tabii bunun montajını gerçekleştiremiyoruz. Orada kendileri buluyorlar montaj yapacak birini. Gönderiyoruz buradan. Hiçbir sıkıntı olmadan paketliyoruz, güzelce gönderiyoruz. Bir sıkıntı da yaşamıyoruz.
Tekli bir şekilde satışın yanında aynı zamanda toplu satışlarınız da mevcut.
Tabii toplu satışımız da mevcut.
Hı hı.
Hem perakende hem toptan.
Peki ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
Ya ileriye dönük hedeflerim, öncelikle bir mağaza açmak istiyorum Çorum'da. Daha sonra da e, tabii ki herkesin hayali gibi işletmemi büyütmek istiyorum. Biraz daha fabrikasyon sisteme geçmek istiyorum. İnşallah yurt dışına ihracat yapmak istiyorum. Nasipse olacak inşallah.
İnşallah biz de size başarılar dileyelim. Ve sizleri tanıdığıma da çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sevgili izleyenler, bugün Çorum'daydık. Bakalım yarın nerede olacağız? Diğer duraklarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.